Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayağımızdaki topukların çatlaklarını nasıl giderebiliriz? Pamuk gibi ayaklara nasıl kavuşabiliriz? Onun kürünü paylaşacağım. Sadece 3 gün uyguladığınızda topuk çatlaklarınız yok olacak. Hatta nasırlarınız varsa onlar da geçecek. Sadece evdeki doğal malzemelerle ayak bakımı hazırladım sizlere. Daha fazla bekletmeden hemen yapmaya başlıyorum. Patates kullanacağım. Bir adet patates. Patatesimi orta boy tercih ettim. Kabuklarını soyacak yardımıyla soyuyorum. Sonrasında ise rendenin iri tarafıyla rendelemeye başladım. Tamamen rendeliyoruz. Bu tarif öyle bir tarif ki evet çatlaklarınızı gideriyor ama önemli olan kalıcı olarak gidermesi. Kremi sürdüğünüz boyunca pürüzsüz topuklara ya da ayaklara sahip olmanız yeterli değildir. Bize kalıcı çözümler gerekir. İşte bu tarif o tariflerin en güzeli bence. Gerçekten kalıcı olarak uzun bir süre topuk çatlaklarından ya da pürüzlü ayaklardan sizi kurtarıyor. Şimdi rendelediğim patatesimi bir süzgece koyuyorum ve bu kez ne yapıyorum? Suyunu kullanmak istiyorum çünkü. Bunu aslında bir tülbent yardımıyla da yapabilirsiniz. Bu tarz bir süzgeciniz yoksa alternatif olarak işte bir tülbent ya da ince bir bez yardımıyla da yapabilirsiniz. Bize gerekli olan işte o patatesin nişastalı suyu, aslında kullanacağımız malzeme o. Zaten çok da fazla bir suyu çıkmayacaktır. Yani bir portakal sıkar ya da limon sıkar gibi tabii ki su beklemiyoruz. Ama böyle yaklaşık 4-5 yemek kaşığı kadar çıkarsa bir patatesten o da yeterli olacaktır. Deriniz biraz kuruysa ve aynı zamanda deride kalınlaşma varsa topuk çatlakları işte bu nedenle görülür. Bazen bu bölgeler normal cilt renginden farklı bir renge de dönüşür. Böyle durumlarda tedavi edilmediğinde de enfeksiyonlar oluşur. Eğer çatlaklar derinse kanama bile yapabilir. Bu nedenle bu belirtiler görülmeye başlamadan önce önlem almak gerçekten çok faydalıdır. Eğer çatlaklar oluşmuşsa ama henüz tıbbi bir yardım almanız gerekmiyorsa işte bu doğal bir ev reçetesi. Bu tarifi gerçekten uygulayın. Çok çok memnun kalacaksınız. Çünkü henüz başlangıç aşamasında önleminizi almazsanız sonrasında sizlere çok çok acı vermeye başlayacaktır. Tabii bunun olmasını asla istemeyiz. İşte ben bütün patateslerimin suyunu gördüğünüz gibi sıktım.
3 ya da 4 yemek kaşığı zaten yeterli olacaktır. Bu da en fazla o kadar zaten. Onu ayrı bir kaseye şimdi alıyorum. Bu arada bundan sonraki kullanacağım malzemem limon. Bir adet limonumu önce ortadan ikiye kesiyorum. Onun da suyunu kullanacağım. Çekirdeklerini ayırmak istediğim için limonu önce bir süzgeç yardımıyla sıkıyorum. İsterseniz kaşık da kullanabilirsiniz tabii ama çekirdekleri olmaması gerekiyor. Bir limonun suyunu kullanabilirsiniz tamamını. Sonra patates suyuyla birleştireceğim zaten. Patatesin suyu demeyelim de aslında nişastası daha doğru olacaktır. Sağlıklı ve güzel ayaklara sahip olmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Ayaklarınıza özel güzellik rutininizi lütfen yapın ve keyfini çıkarın. Gerçekten bu mental olarak da bizi çok etkiliyor. Güzel görünen ayaklar kendimizi bize her zaman çok iyi hissettirir. Şimdi diğer malzemelerimin içerisine karbonat da ilave edeceğim. Karbonat da özellikle ciltteki tahrişleri bir an önce iyileştirir. Etkisi bu alanda çok çok fazladır. Diş macunu kullanacağım biraz da. Diş macununun markası hiç önemli değil. Evinizde ne varsa zaten tüm malzemeler gördüğünüz gibi evinizde olan malzemeler. Bir dolu dolu tatlı kaşığı sıkıyorum. Onu da ve diğer malzemelerimle iyicene eriyene kadar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz homojen bir kıvam aldı. Şimdi az önce limonlarımı sıkmıştım. Onların kabuklarını atmadım. Limonlarımızın kabukları işte şimdi bize gerekli. Uygulama aşamasında bu kabuklar da bize destek olacaklar. Karışımımız gördüğünüz gibi kasemizin içerisinde yarım limonumuzu önce ona batırıyoruz. Sonra da sorunlu bölge neredeyse, özellikle ayaklarınızda çok çok etkili ama ben şu an ellerimde göstermek istiyorum sizlere. Zaten ellerinizin yüzeyinde de kullanabilirsiniz. Sorun nerede? Yine bu kürümüz orada çok çok etkili olacaktır. 3 gün üst üste kullanmanız gerçekten yeterli, kalıcı ve etkili bir çözüm. Tabi dönem dönem yine uygulayabilirsiniz. Mevsimsel şartlar her zaman etkiler, uzun süre ayakta kalmak her zaman etkiler. O yüzden böyle ihtiyaç duyduğunuz zamanlarda bu kürü hemen evinizde hazırlayıp uygulayabilirsiniz. Hatta böyle dinlenebilirsiniz. Bunları sürüp bir yarım saat kalması vücudunuzda çok çok iyi olacaktır. Yumuşacık ve pürüzsüz ayaklara sahip olmak işte bu kadar basit yöntemlerle olabiliyor. Hepinize şifa olsun. Daha fazla sağlıklı tarif için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca tariflerimi uyguladıktan sonra